Yoğun kar yağışının etkili olduğu Abant Gölü Milli Parkı'nda kar kalınlığı elli santimetreye ulaştı. Dört yanı ormanlarla çevrili olan Milli Park'ta kartpostallık görüntüler ortaya çıktı. Kar yağdığını duyan tatilciler ise Abant'a akın etti. Göl etrafını turlayan ve bol bol fotoğraf çektiren vatandaşlar keyifli vakit geçirdi.
Cumartesi itibariyle gerçekten Abant çok güzel. Her taraf bembeyaz örtüyle kaplanmış. İnsanlar dört bir yandan Abant Gölü'nü görmek için ve bu güzel karın keyfini sürmek için gelmişler. Çok yoğun bir kalabalık var. Aynı şekilde araç trafiği mevcut. İnsanlar yer bulmakta zorlanıyorlar ama yer bulduktan sonra da karın ve mangalın keyfini çıkarıyorlar.
Tut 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 tut.